Merhaba arkadaşlar. Dinle Çöz kanalındayız ve matematik dersine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki videolarda bir doğal sayıyı en yakın onluğa yuvarlama işini öğrenmiştik. Sıra geldi bu sefer en yakın yüzlüğe yuvarlama. Bu da çok kolay bir konu. Sadece kural bilmemiz lazım. Eğer kuralı bilirsek biz bu konuyu kavrarız. Önce bir notumuzu alalım çocuklar. Defter kalemleriniz hazırdır umarım. Bir doğal sayıyı en yakın yüzlüğe yuvarlarken benimle beraber yazabilirsiniz. Bir doğal sayıyı en yakın yüzlüğe şeyini daha farklı yazayım kelimesini ki dikkat çeksin. Bir doğal sayıyı en yakın yüzlüğe yuvarlarken bu sefer sadece birler basamağına bakmayacağız. Onlar ve birlere bakacağız. Hem birler hem onlar. Birler ve onlar basamağına bakacağız. Ne güzel oldu değil mi çocuklar? Rengarenk. Okuyalım o zaman. Bir doğal sayıyı en yakın yüzlüğe yuvarlarken birler ve onlar basamağına bakacağız. Birler ve onlar basamağına, yani ikisine birden bakacağız. İkisini birlikte düşüneceğiz. Daha iyi anlayacaksınız birazdan. Kuralı yazmaya devam ediyorum. Birler ve onlar basamağında 50 veya 50'den büyük ise diyelim, büyükse bir sonraki yüzlüğe, 50'den küçük ise kendi yüzlüğüne yuvarlanır. Kendi yüzlüğüne yuvarlanır. Sizler de anlayarak not edebilirsiniz. Toparlayacağım şimdi. Bir doğal sayıyı en yakın yüzlüğe yuvarlarken birler ve onlar basamağına bakacağız. Birler ve onlar basamağındaki sayı 50 ve 50'den büyükse bir sonraki yüzlüğe, bir sonraki yani daha büyüğüne, 50'den küçükse yani birler ve onlar basamağındaki sayı 50 sayısından küçükse kendi yüzlüğüne yuvarlanır.
Bu notu mutlaka öğrenin. Bir yere not alın çocuklar. Örneklerle işe başlayalım. Örnekleri yaptıkça daha iyi anlayacaksınız. Gelsin bir örneğimiz. Örnek 1 diyelim hatta. 5629. Bakın sayıları yazarken aynı zamanda okunuşunu da söylemiş oluyorum. 5629 sayısını en yakın yüzlüğe yuvarlayalım. 4 basamaklı sayı var karşımızda. Ne yapacaktık biz? Neye bakacaktık? Birler ve onlar basamağına bakacağız. Birler ve onlar basamağını şöyle kutu içine alıyorum. Burası birler, burası onlar diye. Bakın 29 var değil mi? 29 sayısı 29 sayısı 50 sayısından küçük mü büyük mü? Tabii ki küçük, değil mi? Eğer küçükse ne yapıyorduk? Kendi yüzlüğüne, evet. O zaman ne olur? Kendi yüzlüğüne bakalım şimdi. Burada kendi yüzlüğüne ne var? 6 çarpı 100. 600 var. Demek ki burası 5600 olacak. Anlaşıldı mı? Hadi bir örnek daha yapalım sizinle. İkinci örneğimiz olsun. Örnek 2 olsun. Bu sefer de 7281 sayısını ele alalım. Ne yapacağız? Evet. Hemen yuvarlak içine alıyorum. Birler ve onlar basamağının olduğu kısmı yuvarlak içine aldım. Buraya bakıyorum. Ne var burada? 81. 81 sayısı 50'den büyük bir sayı. Az önceki örnekte bakın çocuklar 29 küçüktü 50'den. Ama şimdi 81 50'den büyük. Büyükse ne yapıyorduk? Evet, büyükse bir sonraki yüzlüğe yuvarlıyoruz. Peki 7281'in yüzler basamağında kaç yüzlük var? Bakın 2 tane değil mi? 2 tane yüzlük. 2 çarpı 100 200. 7200 mü olacak? Hayır diyorsunuz ama harikasınız. Eğer hayır diyorsanız harikasınız. Çünkü neden? 81 sayısı 50'den büyük. 50'den büyük olduğu için bir sonraki yüzlüğe yuvarlanacak. O zaman burası da 7300 olacak çocuklar. Harikasınız. O zaman gelsin bir örnek sorumuz. Cevaplarınızı bekliyorum. Kendiniz de yazabilirsiniz. Yorumlara da yazabilirsiniz. Soru diyelim. 1394 sayısını en yakın yüzlüğe yuvarlayınız bakalım. Ne çıkacak? Örnekleri tekrar inceleyin. Ondan sonra bunu yapacağınızı biliyorum çocuklar. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.